Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bizler de çok şükür iyiyiz. Arkadaşlar bugün açılışı yine dışarıdan yapıyorum. Bugün çocukları aldım. Şimdi dışarı çıktık. Hem e, biraz hava almış oluruz, hem de çocukları biraz gezdirmiş olurum. Bugün e, Lina tutturdu <laughs> A V M'ye gidelim, A V M'ye gidelim diye. Onun dışında İşte belki A V M'ye gideriz, oradan belki annemlere falan geçerim, bilmiyorum. Bakacağız. Bugün çocuklarla dışarıdayız. Ee, yani bayağıdır da, bayağıdır dediğim bir dört beş gün kadardır <laughs> dışarı çıkmıyoruz. Evde sıkılınca da çocuklara da bana da değişiklik olsun istedik. Şimdi arkadaşlar şöyle gittiğim yolu göstereyim. Gösteremedim. Şimdi gidiyorum. Gittiğimiz yerlerde tekrardan sizinle beraberiz. Arkadaşlar biz e, çocuklarla biliyorsunuz e, en son sizinle yoldayken paylaşım yapmıştım. E, daha doğrusu açılış <laughs> yapmıştım, konuşamadım. E, annemi aradım. Ondan sonra anneme hani dedim A V M'ye götürüyorum çocukları diye. E, annemi de hatta yanıma çağırıyordum. Çünkü çocuklarla tek başıma A V M'de idare edemezdim. Annem de dedi ben yemek yapıyorum, gelin buraya. E, biz de e, zaten yolumuzun üstündeydi. Annemlere geldik. Şimdi şöyle kahve yaptım. Ee, annemle beraber kahve içeceğiz. Tekrardan beraberiz günün devamında arkadaşlar. Sonrasında da yine sizlerle neler yapacağız, neler edeceğiz paylaşacağız. Arkadaşlar biz e, şimdi kahvemizi falan içtik. Sıra geldi yemek faslına. Annem zaten ben aradığımda işte e, yemek yaptığını söylemişti. E, fasulye yapmış arkadaşlar. Şöyle düdüklüde. Ben de burada e, pilav yapıyorum. Bugünün e, yani pilav görevi bana düştü. Kameraya da buhar vuruyor. Biraz e, netliği gidiyor. Bir dakika ayarlayacağım şimdi. Ben de burada e, pilavı ayarlıyorum. Öyle biz şimdi yemeğimizi yiyeceğiz. Bakalım. E, sonrasında yine günün devamında beraberiz. Zaten biliyorsunuz e, böyle her şeyimizi sizinle paylaşıyoruz. Ne yapıyorsak, ne ediyorsak, nereye gidiyorsak gibisinden. Artık e, biz de hepimiz bir aile olduk. O yüzden sizlerle de paylaşmak istiyorum. Bu konuda gerçekten annem de bana e, destekçi. Annem, babam, eşim, herkes bana destekçi. E, Allah razı olsun hepsinden. Öyle görüyorsunuz, içerik üretmeme dahi annem yardımcı da oluyor. Ayrıca zaten e, pilav görevini de zaten bana verdi. Ben de pilavı bir güzel yapayım, pişireyim. Pilavımıza pişsin, yemeğimizi yiyelim. Sonrasında da artık bakalım ne yapacaksak yine sizlerle paylaşacağım.
Şöyle fasulyeyi de sizlerle paylaşayım. E, fasulyemiz pişmiş. Birazdan zaten yemeğimizi yiyeceğiz. Az önce de gösterdim. Şimdi burada da pilavımız pişiyor. Şöyle. O da birazdan pişer. Ay bu buhar da kameramı mahvetti ya. Neyse, son halini yine sizlerle paylaşacağım. Pilavlar pişerken sizinle şöyle annemin yine balkon manzarasını da paylaşmak istiyorum. Böyle zaten daha önceki videolarımda sizlerle paylaşmıştım. Ee, gerçekten mükemmel bir manzarası var. Şöyle görüyor musunuz arkadaşlar? Hakikaten e, muhteşem. E, şuradaki görmüş olduğunuzda okul zaten. Daha önceki videolarımda beni takip edenler, izleyenler bilirler. Yani e, kış mevsimindeyiz. Hava soğuk, e, güneş var. Bakın ağaçlar ne kadar güzel görünüyor ya. Hele ki arkadaşlar kar yağdığında şu ağaçların üzeri falan o kadar güzel oluyor ki. Bakın şöyle yaklaştırayım. Kuşlar da burada. Ne güzel görünüyorlar ya. Tam seçilmiyor ama görüyorsunuz zaten müstakil bir e, ev var burada. Böyle işte tavuklar, horozlar bilmem işte <laughs> e, sanırım hindiler de vardı ama onlar galiba dışarıda değil şu anda. E, öyle. Kış gelince ve kar yağınca mükemmel görünüyor burası. Orayı da yine geldiğim zaman çekerim. İnşallah şu horoz izin <laughs> verirse çekeceğim, anlatacağım arkadaşlar sizlere. Ee, öyle. Sizinle de tekrardan yemek pişene kadar paylaşmış oldum. Hadi bakalım günümüze devam edelim ve yemeklerimizin son halini de sizlerle paylaşayım. Kahvemizi içtik, yemeğimizi yedik. Şimdi de e, ben Eslem Sare'ye şöyle yoğurt hazırladım. Eslem Sare yemek yemedi. E, bilmiyorum, bu aralar evde de yemek yemiyor. Ben de dedim bari yoğurt yedireyim. Hani inşallah yerse yani. E, sanırım yine bir diş dönemindeyiz. O yüzden yemekte zorlanıyoruz. E, annem ev yapımı yoğurt yapmış. Kendisi yapmış. Şimdi götürüp Eslem'e yedireceğim. E, sonrasında belki hani iştah falan açılırsa yine yemeği de yedirmeyi tekrardan deneyeceğim. E, hadi bakalım güne devam ediyoruz.
Arkadaşlar biz şimdi annemlerden çıktık. Eve doğru gidiyoruz ama öncesinde Migros'a bir uğrayacağız. Ee, marketten almamız gerekenler var. Onları alacağız ve çıkacağız. Sonrasında da artık tekrardan e, evde yine beraberiz. Neresinden aldım? Eslem bakayım. Göstersene ne almış? Aç diyor bir de. Tamam, bir tane de o zaman. Ee, Eslem şey Ebrar neyi alalım?
Ah.
Bakalım. Bir tane bundan alalım.
Anne ver çikolatamı.
Tamam, evde yiyelim.
<laughs> Anne ben süreceğim.
Tamam mı? Hadi sür o zaman. Lina. Lina bu tarafa gel. Buradan bir şey alacağız. Gel. Ne alacaktık?
Maşallah.
Un alacağız. Gel.
Ben süreyim.
Burada. Dur dur dur. İşte burada.
Un.
Gel.
Anne bir süralım mı?
Şu en üsttekini alabiliriz. Bu taraftan. Lina. Bu tarafa sür bakalım. Bak bak bak. Eslem gel. Gel kızım. Bir tane evet salça alacağız. Şeyin hemen önünde bak, Migros'un kendi ürününü. Aşağıda aşağıda bak. Önünde ya. Bazen insan görmüyor ya. Evet, başka ne alacaktık? Tamam herhalde bu kadar yeterli.
Hadi gidiyoruz.
Hadi gidelim. Bundan alalım anneciğim, dur. Bir dakika bu tarafa geçelim. İçimin mi alsak? Diğer taraftan. <laughs> Alamadım bir türlü ya. İçimin alalım. Arkadaşlar biz marketten geldik. Ee, şöyle aldıklarımızı kısaca bir hemen paylaşacağım.
Şöyle arkadaşlar çoko krem aldık. Bunu çocuklar çok seviyorlar ve e, hemen bitiriyorlar diyebilirim. E, şöyle arkadaşlar soğan aldık. Ondan sonra salça aldım. Yani evin temel ihtiyaçları bir nevi. Ondan sonra yoğurt aldım. Şöyle kahve yanına e, küçük çikolatalar aldım. Bir de beş kilo un aldım. Bunun fiyatı hala değişmemiş. E, elli liraydı. E, bu da sanırım kırk beş liraydı. Bu otuz bir liraydı. E, bunun da kilosu sekiz lira falandı arkadaşlar. Çoko kremde ne kadardı? Sanırım otuz beş lira falandı. E, bu da son olarak bunu da söyleyeyim. Bu da on iki liraydı arkadaşlar. Öyle. Bunları aldık. Ee, evin ihtiyaçları. Yani zaten yakında da bir e, inşallah market alışverişine gideceğiz. E, hayırlısıyla. Onu da sizlerle paylaşırım. Bu arada arkadaşlar annemlerdeydik biliyorsunuz. E, annem de bizi eli boş göndermez. E, şimdi annemin bize verdiklerini göstereyim size. Şöyle arkadaşlar iki e, kavanoz kendi yaptığı şöyle patlıcan e, konservesinden göndermiş. Biliyorsunuz ben de daha önce yapmıştım ama bu sene yapmadım. Annem de e, bana verdi. E, daha fazla verecekti ama ben dedim <laughs> anne iki tane şimdilik yeter. E, çünkü benim dolabım arkadaşlar küçük ve zaten kendi konservelerimi koyduğum için yer yoktu. O yüzden dedim hani diğerleri dursun. Yani bana da yapmış. Sadece iki tanesini e, getirdim. Diğerleri dursun sonra <laughs> işte e, lazım oldukça alırım dedim. Burada da arkadaşlar e, vişne verdi. Hani e, komposto için falan. Öyle annemden de Allah razı olsun. Yani e, anneler hepsi öyledir. E, hiçbir zaman çocuklarının ellerini boş göndermezler. Hem markete uğradık hem de e, annemin işte e, yaptığı konserveleri falan da sizlerle paylaşmış oldum. Şimdi arkadaşlar ben bu eşyaları yerlerine yerleştireyim. Sonrasında tekrardan beraberiz. Evet arkadaşlar, geldik yine bir videonun ve bir günün daha sonuna. Bugünüm de böyle geçti. <laughs> A V M'ye e, gitmek için yola çıkarken annemlere gittik. PLÂNLAR DEĞİŞTİ ama gerçekten bizim için keyifli bir gün oldu. E, iyi ki de gitmişiz. Çocuklar için de tekrardan bir değişiklik olmuş oldu. Öyle. Ben de artık bu videomu burada noktalamak istiyorum. Umarım beğenerek, keyif alarak izlediğiniz bir vlog olmuştur. Bu arada abonelik, beğeni yapmak, yorum yapmak ve bildirim zilini açmak tamamen ücretsizdir. Emek veriyoruz. Sizler de abone olarak videomuzu beğenerek bize destek olursanız çok seviniriz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın.